Bakayım sekiz.
Ay ben de saat yanlıştı. Ay bir dakika. sekiz on beşte ders başlıyor. Çabuk koş koş koş.
Allah dur. Telefonu çantaya sıkıştıracağım. Ha.
Ay, çabuk hadi koş koş koş.
Koş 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 çabuk bisikletini al.
E, tamam.
Dur bir dakika, ben hemen şuradan alıyorum. Aldım.
Dur ben de alıyorum hemen.
Tamam.
Aldım.
Hadi koş. İki, bu iki yoldan da gidiliyor ama buradan daha kısa olduğu için bence buradan gidelim.
Bence de. Seni takip ediyorum hemen.
Gel.
Ay burası neresi ya?
Ay.
Ha okul.
Woohoo.
Gel hadi.
Peki.
Gel gel. Of bir dakika geç kaldık. Çabuk çabuk çabuk.
Ay okula bisikletle gittim. Hadi. Tık tık tık. Gel. Ah hocam geç kaldığımız için özür dileriz. Peki çocuklar. Pe peki, peki çocuklar sorun yok. Ama şu tahtadakileri öğrenin.
Hmm. Zil çaldı. Teneffüs. Oley.
Allah!
Çabuk kantine yetişmeliyiz. Hemen bitiriyorlar yemekleri.
Aynen çabuk.
Oy benimki bitti.
Ay, benimki de hadi ellerimizi yıkamaya.
Bitti. Bu da ne böyle?
Aa, iskelet!
Ay tabut. Ay burası neden de kapalı ya?
Tövbe tövbe. Ay tuvalet. Ay tövbe tövbe. Pervin. Aa!
Bu da ne böyle ya? Yeşil su.
Ses. Oo, bir dakika.
Böcek. Aa!
Ay böcek. Ay su her yer. Aa! Ay tövbe.
Aa! Kaç kaç kaç. Yandı bunlar.
Ece, Ece Naz'ın bir de şeye ne olmuş Esma'ya?
Ay kaç kaç.
Ay kan kan.
Ay ay ay.
Ay ben buradan kıpırdayamıyorum. Etrafım hep kan.
O ne ya?
Bir dakika. Ay bir dakika.
Bulur olursa bir zombi hemen büyülü kitabı bul.
Bir ben kitabı.
Ne demek bu?
Ha.
Aa bir dakika, büyülü kitap. Kitaplar nerede olur? Kütüphane.
Kütüphane!
Çabuk kütüphane.
Çabuk kütüphaneye.
Kapanmış. Ay.
Kapanmış mı? Ay dur. Geliyorum.
Yırtalım.
Ay geldim, yırtalım. Aa, yırtıldı.
Hadi geçelim ay.
Ne? Bir dakika ya. Ha?
Ha, orada motorlu bir zombi geçti. Açalım bu.
Ay, ha. Bir dakika, satılık mı?
Satılık mı? Her neyse çabuk kütüphane.
Çabuk çabuk koş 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 kay kay.
Ay, büyülü kitap neredeydi?
Bir kitap.
Burada.
Al hadi ondan.
Aldım ben. Sen de al. Ne yapacağız ki bununla şimdi?
Kitabı okusak acaba bir şey olur mu?
Ah. Dur, müze. Müzede boş bir yer vardı.
Evet.
Hadi müzeye. Ay, müzeye sonunda gelebildik.
Vay canına. Bu arada çok pahalıymış.
Buraya koyacaktık.
Hadi bakalım.
Gel buraya. Burada. İyi. Nerede olabilir?
Ne oluyor ya?
Ah!
Oy.
Tövbe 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 tövbe.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. On iki. Bir dakika.
Kaç!
Hayır.
Nereye gideceğiz? Okul. Bir dakika.
Dur.
Aa.
Okula.
Ay o neydi be? Ay bu ne ya?
Bu bir. Bir dakika. İçindeki yeşil şey ya zombi sıvısıydı. Bir dakika.
Evet.
Hastanenin üzerindeki gizli bölmeye gitmeliyiz.
Evet ama bir dakika.
Nasıl? Nereye gidiyorsun?
Bir dakika. Buradaki zombileri yok edeceğiz.
Evet.
Bunun içinde zombi var mıdır? Heh, yokmuş.
Tamam. Eh, buradaki zombi.
İskeletleri nasıl yok edebiliriz?
Onları da deneriz.
Her şeyi yaptıktan sonra. Oh be, sonunda.
Şimdi e, hastaneye gitmeliyiz.
Ay. Hadi hastaneye şu iğneyi bırakalım. Hastanenin iğnesi bu. Gel as.
Hastane hemen burada. Merdiven koymalıyız.
Merdiven koymamıza gerek yok ki. Ay çok gitti. O ses neydi?
Zombi sesleri işte, zombi sesleri böyle iğrençtir.
Aynen ya.
Ay, ay geliyorlar geliyorlar.
Ay. Allah, çabuk gizli üst katına çık.
Ben girdim üst kata.
Ay ben de. Ay şuraya bırakalım. Heh, koyduk.
Heh, ben de koydum. Şimdi buradaki gizemli odayı bulmamız lazım. Burada mı acaba?
Burasıydı, ben biliyorum. Bak!
Zombi kapsülü. Biri bu, biri zombileri klonluyor ve onları çoğaltıyor.
İnanamıyorum. Çabuk buradaki şeyi.
Bunu nasıl engelleyebiliriz?
Ay. Pervin, ben bir şey fark ettim.
Ne fark ettim?
Bak. Beni takip et. Burada yeşil şeyler var. Sonra buraya geliyoruz. Burada da yeşil şeyler var. Sonra buraya geliyoruz. Burada da yeşil şeyler var. Sonra buraya geliyoruz. Ve burada da yeşil şeyler var. Ve son olarak burada da yeşil şeyler var.
Her yerde yeşil sıvılardan olmuş.
Evet.
Bunları bulmak için bir panzehir üretmeliyiz. Bir dakika.
Bir dakika.
Ak Buldum ben.
Dur. Ne?
Hani resim dersini öğrenmiştik. Yeşilin zıttı kırmızıdır. Belki kırmızı bir panzehir yaparsak her şey düzelebilir.
Evet. Dur. Malzemeler. Pervin, burada bir sürü malzeme var. Ay. Gel. Buradan kupa. Burada kupa var.
Ne?
Değişik değişik yeşil şeyler var. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Maalesef Pervin'in şarjı bitiyor. Oyun... Arkadaşlar Pervin birazdan gidecek. Şarjı bitti için bu yüzden sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun devamı gelecek. Hoşçakalın. Bay bay.